Yıllardır Survivor'a başvuru yapıyoruz. Kabul olmuyor. Biz de dedik ki Erzurumspor'umuza bir bağış yapalım. O kabul olsun.
<laughs> Cenk Bey, Erzurumspor'a yardım yapmak Survivor'a katılmaktan daha kolay. Doğru yolu seçmişsiniz. Tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Evet, buyurun sizi dinliyoruz.
350 lira bağış yapmak istiyoruz.
350 lira mı bu?
Evet.
350 lira bağışlayacaksınız.
Evet.
Vallahi bağışın miktarı olmaz ama sizin böyle niyette çok sevimli bir durum sezmedim ben. Cenk Bey. Yani sonuçta burada bir yardım gecesi. Önemli bir gece. Hani keşke o telefonu çevirirken biraz düşünseniz. İnsanların bu akşamki motivasyonunu bozmasanız olur mu öyle şeyler? İyi şeyler yapar mısınız hayatta böyle? Var mı iyilikleriniz? Mesela bu akşam bizim vaktimizi çalmayarak güzel bir iyilik yapabilirsiniz. Değil mi? Sevaba girersiniz Ramazan ayı.
Yıllardır Survivor'a başvuru yapıyoruz. Kabul olmuyor. Biz de dedik ki Erzurumspor'umuza bir bağış yapalım. O kabul olsun.
<laughs> Cenk Bey, Erzurumspor'a yardım yapmak Survivor'a katılmaktan daha kolay. Doğru yolu seçmişsiniz. Tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Evet, buyurun sizi dinliyoruz.
350 lira bağış yapmak istiyoruz.
350 lira mı bu?
Evet.
350 lira bağışlayacaksınız.
Evet.
Vallahi bağışın miktarı olmaz ama sizin böyle niyette çok sevimli bir durum sezmedim ben. Cenk Bey. Yani sonuçta burada bir yardım gecesi. Önemli bir gece. Hani keşke o telefonu çevirirken biraz düşünseniz. İnsanların bu akşamki motivasyonunu bozmasanız olur mu öyle şeyler? İyi şeyler yapar mısınız hayatta böyle? Var mı iyilikleriniz? Mesela bu akşam bizim vaktimizi çalmayarak güzel bir iyilik yapabilirsiniz. Değil mi? Sevaba girersiniz Ramazan ayı.